Herkese merhaba değerli izleyenler. Bir kez daha hoş geldiniz. Türkiye'nin gündem maddesi biliyorum zamlar, biliyorum dolar, biliyorum işte artan fiyatlar, benzin, diğer taraftan işte asgari ücret, emeklilikte yaşa takılanlar. Tabii ki bunların konuşulması lazım ama uzun süredir biliyorsunuz Müslüme meselesini, Müge Anlı'da ortaya çıktı Müslüme meselesini sizlerle birlikte konuşmaya devam ediyorum. Bugün muhtemelen bu konuyla ilgili son videom olacak. Yeteri kadar zaten anlattığım sebeplerini de ortaya çıkarma açısından bazı değerlendirmelerde bulundum. Özellikle yörüklük hadisesiyle ilgili. Şimdi bu videoda bir son dakika gelişmesi aktaracağım size. Gerçekten son derece enteresan bir son dakika gelişmesi haberi. Bunu birazdan aktaracağım ama öncelikle bazı notlar var. Onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Hani yorumlarda da biraz can sıkıcı, ondan sonra diğer taraftan böyle garip garip yorumlar da geldi. Onları da sizlerle birlikte değerlendirmek istiyorum. Yani işte Hasan Yağal, işte o dedeye herhangi bir laf etmeyip diğer taraftan işte benim programda anlattığım şeylere sadece işte hükümetle ilgili olan, iktidarın sorumluluğuyla ilgili olan şeylere kafasını takıp bu konuyla ilgili yorum yazanlara da birkaç cevap vereceğim. Ve özellikle Müslümanın dedesine ne oldu cezaevinde, işte şişlendi mi, ondan sonra öldürüldü mü, işte bununla ilgili tartışmalar da var. Bunlara değineceğim ve en son olarak da kaç yıl hapis cezası alacağı da aşağı yukarı ortaya çıktı değerli izleyenler. Herkes bunu merak ediyor. Herkes idam çıksın diyor. Herkes kimisi idam edilsin, kimisi hadım edilsin vesaire. Bunları soruyorlardı özellikle yorumlarda ne olacak dediği diye. İşte bununla ilgili bilgileri sizlerle paylaşacağım. Şimdi son gelinen noktada dedenin gelininden 3 tane çocuğu olduğu ortaya çıktı ve üçünü de taciz ettiği ortaya çıktı. Bunlardan ilki biliyorsunuz Müslüme, diğer taraftan bir erkek kardeş ve 14 yaşındaki kız da, yani Müslüme'nin ablası da konuştu ve dedesinin kendisini sıkıştırdığını, zaman zaman işte sıkıştırdığını, tacizde bulunduğunu ifade etti. Anne de zaten bununla ilgili bazı şeyler söylemişti. İşte dedenin, yani kayınpederinin işte eşi askere gittikten sonra sürekli kendisini işte sıkıştırdığını, sürekli işte cinsel tacizde bulunduğunu, bunların hepsini ifade etmişti. Hatta oğlunun da işte dedeye ait olduğunu söylemişti. Bütün DNA raporları aslında bütün işte bu tabloyu ortaya çıkardı. Dolayısıyla dedenin kendi gelininden 3 tane torunu var, 3 tane çocuğu var ve bu çocuklara da cinsel taciz, cinsel istismar suçundan dede şu anda yargılanıyor cezaevinde. Diğer taraftan annenin tutuklanma ihtimaline dair de bazı haberler ortaya çıkmaya başladı. Çünkü annenin ihmali olduğu iddiası da söz konusu. Yani böylesine bir dedeyle 14-15 yıllık bir işte zorla da olsa bir şeyler yaşaması, işte buna rağmen bunu emniyet güçlerine anlatmaması, anlatamaması ve en son gelinen noktada da Çocuğunu bu sebeple kaybetmesi, işte çocuğunu işte öylesine bir dedenin eline verip ormana göndermesi, işte bütün bu yaşananlar da annenin tutuklanma ihtimalini bir kez daha gözler önüne gündeme getirdi değerli izleyenler. Şimdi dedenin son derece iğrenç bir savunması daha var. Bir tükürük meselesi var biliyorsunuz. İşte Müslüme'nin bedeninde dedeye ait olduğu tespit edilen tükürük örnekleri bulundu. Bunlar DNA raporlarında eşleştirildi. Dede bunları kabul etti ama şöyle bir ifade kullandı. Ben işte Müslüme'yi çok seviyordum. O benim torunum. Çocuğum gibi severdim. Dolayısıyla üzerinde işte benim tükürüğümün işte boyun kesiminde civarında tükürüğümün bulunması son derece normal dedi. Bunu da aktarmış olalım. Şimdi son dakika gelişmesinden bahsetmiştim ya size, onu aktarayım isterseniz. Dedeye ne olduğu çok merak ediliyor. Yani aslında iki şey çok merak ediliyor. Bunlardan birisi işte bu kayın, yani dedenin oğlu, işte Müslümanın babası olduğu zannedilen kişi ne yapıyor şu anda, işte neler düşünüyor? Bu merak ediliyor çünkü çocuklarına devlet el koyduk, işte karısını işte bir sığınma evine yerleştirildi. Dolayısıyla babanın şu anda kadar bir sessizliği söz konusu. Diğer taraftan anneanne babaanne hastalar, işte çadırda yerlerde yatıyorlar. Onlar da işte çevreden gelen tepkilere karşı kafalarını kaldıramadıklarını, artık utandıklarından dolayı kafalarını kaldıramadıklarını söylüyorlar. Şimdi dedeye ne olacak? Rezalet, gerçekten yani bir insana yakışmayan, hayvana dahi yakışmayan suçlar işledi. Gelininden çocuğu oldu. Oğul askerdeyken gelinine işte tecavüz etti. Diğer taraftan çocuğu oldu. Yani belki biliyor mu bilmiyorum ama biliyordur herhalde. 3 yaşındaki bir 2,5-3 yaşındaki bir çocuğa tecavüz etti, öldürdü. Diğer torunlarını da taciz etti. Onların annelerini taciz etti. Gerçekten artık yani söylenecek tek şey oksijen israfı, insan kılığına girmiş bir canavar, beyniyle uçkuru yer değiştirmiş bir canavar. Yani başka bir tanım aklıma gelmiyor onunla ilgili. Dolayısıyla bu canavara nasıl bir suç ceza verilecek? Herkes bunu merak ediyor. 3 ayrı suçtan tutuklandı. Şimdi tabii ki birçok haber çıktı, işte dede şişlendi, öldürüldü vesaire. Bunlarla ilgili biraz araştırma yaptım ve dedenin şu anda hayatta olduğunu öğrendim. Yani böyle bir sağlık sorunu, saldırı söz konusu değil. Son dakika gelişmesi de aslında bununla ilgili. Artan işte bu saldırı, cezaevinde şişlenme iddiaları üzerine tutuklu kaldığı cezaevinde olağanüstü güvenlik önlemleri alındı. Dede Hasan Yağal özel bir hücreye konuldu değerli izleyenler. Bu hücrenin bütün işte etrafındaki hücreler, koridor boşaltıldı. Sadece o hücrede, yani o koridorda dede kalıyor ve koridordaki işte güvenlik kameraları sayısı artırıldı.
Dolayısıyla dedeye yönelik herhangi bir saldırının işte bu şekilde önlenmesi üzerinde duruluyor. Yani bu saldırı sadece mahkumlardan tabii ki gelmeyebilir. Yani oradaki çalışanların da tabii ki vicdanı var. Onların da duyguları var. Yani gardiyanların da saldırma ihtimali olur mu? Olur. Geçmişte bunları gördük. Dolayısıyla dedenin şu anda 7/24 en yüksek seviyede tıpkı bir terör örgütü elebaşı yakalanmış gibi şu anda cezaevinde tutulduğunu, korunduğunu söyleyebiliriz. Bu önemli bir gelişme. O yüzden de dedenin hakim karşısına sağ olarak çıkarılması şu anda öncelikli hedefler arasında. Dolayısıyla dedenin böylesine bir koruma altına alınması önemli bir gelişmeydi. Bunu size aktardım. Şimdi ne kadar ceza alacak? Bu da önemli. İşte idam edilsin, hadım edilsin. İşte bazı izleyicilerimiz, özellikle kadın izleyicilerimiz bunu yazmış. Bana da enteresan geldi. İşte kadınlaştırılsın. Yani kadın olmak kötü bir şey mi ki böylesine bir canavar kadın erkeklikten kadınlığa çevrilip cezalandırılsın? Yani kadın olmak bir ceza mı ki işte böylesine işte tacizci, tecavüzcü, leş, rezalet, yani oksijen israfı bir adam işte erkeklikten kadınlığa çevrilsin. Aslında bu onun için bir şey olur, yani ödül olur. Çünkü adamın şu anda tek derdi hayatta kalabilmek belki de. Yani kendisini içeride asmazsa, öldürmezse tek çaresi cezaevinde bir şekilde tek başına hayatını geri kalanını devam ettirebilmek. 70 yaşına gelmiş. Dolayısıyla öldürülecek mi, öldürülmeyecek mi, idam edecekler mi, etmeyecekler mi? Şu anda bütün üstüne atılan suçlamaları reddederek bunu sağlamaya çalışıyor. Hayatta kalmaya çalışıyor. Dolayısıyla siz onu alıp işte erkeklikten kadınlığa çevirirsiniz falan. Bu onun için ödül olur. Sevinir yani buna. Dolayısıyla kadın izleyicilerimizin bu öğrenilmiş çaresizlik, işte kadın olmak kötü bir şeydir, işte bu duygudan tamamen kopması gerektiğini düşünüyorum. Rica ediyorum, böyle şeyler düşünmeyin. Kadın olmak tabii ki güzel bir şey. Kadın olmak ayrıcalıklı bir şey. Yani suç işleyene kadın olma cezası verilmez. Annelerimiz, kadınlarımız bizim baş tacımızdır. Dolayısıyla bu yorumlara pek katılacağımı söyleyemiyorum. Şimdi Ömer Turanlı diye bir avukat arkadaşım var, dostum var. Kendisiyle görüştüm. Ağır ceza avukatı. İşte bütün dosyayı anlattım ona. İşte doneleri koydum önüne, gönderdim ve ne kadar ceza alır diye sordum. Uzun bir açıklama yapmış. İzleyicilerimize uzun bir açıklama göndermiş. Tabii ki teknik hukuki terimler olduğu için hani ben işin özetini aktarmak istiyorum size. Kendisine de buradan teşekkür ediyorum görüşlerini paylaştığı için. Çok deneyimli bir avukat. Aslında programa videoyla katılacaktı, görüntülü olarak katılacaktı ama programı son derece yoğun. Dolayısıyla görüşünü bana yazıp gönderme imkanı bulabildi kısa vaktinde. Şimdi özetle şunu söylüyor avukat Ömer Turanlı. 4 kez ağırlaştırılmış müebbet hapis Çarptırılması gerekiyor diyor Hasan Yağal'ın, Dede Hasan Yağal'ın. Bunun dışında farklı farklı suçlardan da 45 yıl hapis cezası alma ihtimali son derece yüksek. Yani 4 ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası, bunun dışında 45 yıl hapis. Ömer Turanlı'ya şunu sordum. Yani avukat olarak öngörünüz nedir? Bu adam işte 70 yaşında işte bir süre 3-5 sene yatıp çıkacak mı yaşı sebebiyle, yoksa kalacak mı cezaevinde dedim. Söylediği şey şu: cezaevinde işte son nefesine kadar bundan sonra kalmaya devam edecek dedi. Son nefesinde cezaevinde muhtemelen tek kişilik hücrede verecek dedi 70 yaşındaki tecavüzcü Hasan Yağal. Şimdi biliyorsunuz ben bu süreci, yani Müslüme Yağal meselesini farklı farklı noktalardan değerlendirmeye büyük çalıştım. Büyük resmi görmeye çalıştım. Yani sadece bu olay işte dede Müslüme meselesi değil. Aslında bu olayın kaynağının kurutulması gerekiyor. Yani bu mesele neden çıktı? İşte sosyolojik olarak ne ifade ediyor? Bunları anlatmaya çalıştım. İşte bunlardan birisi yörüklük meselesinin artık yaşadığımız döneme uymaması, işte çocuk, anne, kadın, işte bütün hepsinin bir arada yaşaması, tek çadır altında yaşaması, işte anne ile babanın beraber ilişkiye girerken çocukların onu duyması, işte banyo, temizlik, eğitim, bütün bunlardan mahrum olmaları, bu aslında bu yaşananların ortaya çıkmasına sebep olan işin ana unsurlarından bir tanesi. Yani yörüklük meselesinin ele alınması gerekiyor. Şimdi değerli izleyiciler, bir önceki videoda izleyicilerime şunu sordum. Size göre ne yapılması lazım bu işin çözülmesi için dedim ve onlar da bana bir reçete sundular. Ben de sizlere özet olarak onları aktaracağım. Yani yüzlerce mesaj geldi. Dolayısıyla hepsini okuma ihtimalim son derece zor. Şimdi genel düşünce şu, izleyicilerimizin genel düşüncesi: yörüklük kültürü bir şekilde devam etsin ama yörüklük işleyişine devlet, hükümet bir şekilde düzenleme getirsin. Yani bu insanlar çadırda kalmasın. Devlet onları işte istedikleri bölgelerde küçük küçük konutlar yapsın, ayrı ayrı odalarda çocuklar kalabilsinler. İşte banyoları olsun, ondan sonra okula gitme imkanları olsun, servisler konulsun. Bu şekilde yörüklük kültürüne İngilizce tabiriyle bir update, bir yeniden düzenleme, iyileştirme yapılması gerektiğini söyledi birçok seyircimiz. Dolayısıyla bu güzel bir fikir. Yani yörüklerin özellikle yaşamak istedikleri, yaşadıkları bölgeleri yörük bölgeleri olarak ilan edersiniz. Oralara küçük küçük konutlar yaparsınız. Tek katlı, iki katlı neyse belki bina yaparsınız ve insanlar oralarda insan gibi hayatına yaşamaya devam ederler. Dolayısıyla bu meseleler tabii ki binalarda da oluyor. İşte kadın, erkek, çoluk çocuğun ayrı ayrı odalarda kaldığı yerlerde de oluyor ama en azından çocukların daha sağlıklı da bir psikolojik ortamda yetişebilmesi için, işte daha sosyolojik bir ortama kavuşturabilmesi için, bu tür risklerin de azaltılabilmesi için yörüklük meselesinin bu şekilde daha yerleşik hayata geçirilerek daha düzenli, daha aile tipi, işte daha kültürümüze, inancımıza yakışır şekilde düzenlenmesi gerektiğini savunuyor izleyicilerim kanalıma yaptıkları yorumlarda.
Diğer taraftan bana kızanlar da var. Bu gayet normal. Tüm gazetecilere kızar. Gazetecinin görevi herkesi memnun etmek değildir. Herkesin istediğini söylemek de değildir. Gazetecilik meselesi aslında insanların duymak istemediği ve canını sıkacak şeyleri söylemektir. George Orwell'ın tabiriyle. Dolayısıyla benim görevim yani iktidarı yağlamak, muhalefeti yağlamak, ondan sonra bak hükümet bunu yaptı, bunu yaptı ama yörükler işte şunu yapmış, bunu yapmış, hükümetin bu kadar desteğine rağmen bunlar oluyor demek değil. Gazeteciler dünyanın her yerinde hükümeti eleştirirler. Gazeteciler dünyanın her yerinde muhalefeti eleştirirler. Gazeteciler dünyanın her yerinde gözlem yaparlar ve iktidarı vatandaş lehine sıkıştırırlar. Dolayısıyla benim yapmaya çalıştığım da bu. Sen Diyanet İşleri Başkanlığı'na eğer baldızla ilgili bir fetva vermesine izin veriyorsan gazeteci bunu eleştirir. Şimdi bazı izleyicilerimiz demiş ki işte sen niye bunu iktidara getirdin? Niye işte ondan sonra diğer taraftan Diyanet meselesine getirdin? Diyanet meselesine getirdim çünkü bu insanlar Müslüman, senin her cuma günü senin hutbeni dinliyorlar ve senden etkileniyorlar. Eğer sen baldızla ilgili, aile içi ilişkiyle ilgili, ensest ilişkiyle ilgili kapıyı açarsan bu insanlar da farklı farklı formatlarda, farklı farklı yorumlarla senin bu fetvanı kullanırlar ve çoluğa çocuğa musallat olurlar. Yani kimse kusura bakmasın. Dolayısıyla benim bunu eleştirmemden, yani Diyanet'e verdiği bu iğrenç fetvalardan dolayı eleştirmemden rahatsız olanlar varsa benim onlara diyecek bir şeyim yok. İsterlerse A Haber'i izlemeye devam edebilirler. Bunda problem yok yani, kendilerini uyuşturmaya, ondan sonra her şey normalmiş gibi hayatına devam etmeyi sürdürebilirler. Müslümeleri de görmezler. İşte diğer cinsel taciz, tecavüze uğrayan çocukları da görmezler. Pespembe bir hayat yaşamaya devam ederler. Onlar işte alttan ısıtmalı kaloriferli evlerinde yaşarken diğer taraftan insanlar, küçücük çocuklar kıl çadırlarda, kara çadırlarda tacize, tecavüze uğramaya devam ederler. Eğer istedikleri buysa. Ama ben böyle bir şey istemiyorum. İfade ettiğim gibi daha önce de söyledim. Benim de kız çocuklarım var. Onları nasıl koruyorsam, nasıl işte önemsiyorsam ülkemde yaşayan insanları da aynı bu şekilde önemsiyorum değerli izleyenler. Dolayısıyla ben bu işte hükümeti de sorumlu tutuyorum, bu işte muhalefeti de sorumlu tutuyorum, bu işte Diyaneti de sorumlu tutuyorum, bu işte Maliye Bakanlığı, Hazine vesaire kim varsa onları sorumlu tutuyorum. Çünkü ülkeyi yönetmek, insanlar arasındaki ilişkileri düzenlemek onların görevi. Onlar bu sebeple işte yüz binlerce TL maaş alıyorlar. Onlar işte bu sebeple atlarına işte yüz binlerce TL'lik makam araçları çekiyorlar. İşte bu yüzden devlet onlara para veriyor. İşte bu yüzden senin aldığın, belki alamadığın ekmeğin, etin, yağın vesaire vergileri onların cebine gidiyor. İşte bu yüzden onlar işte mecliste olağanüstü ondan sonra imkanlara kavuşuyorlar. İşte bu yüzden onların bürokratları üçer beşer maaş alıyorlar bir ay içerisinde. Ondan sonra siz onlara niye bir şey yapmıyorsunuz diye eleştirdiğinizde bir grup işte iktidar yanlısı çıkıyor, diyor ki ya sen bu işi niye iktidara vuruyorsun? İktidara vuracağım tabii ki yani. Kime anlatacağım ben bunu? Müslümanın anneannesini mi suçlayayım, babaannesini mi suçlayayım? İşte ne bileyim işte Mersin'deki bilmem ne işte olayın olduğu köyün muhtarını mı suçlayayım? Ya adamın elindeki imkanlar belli yani, ne yapsın?
Dolayısıyla bunun bir sistematiğe oturtulması, işte bu çocukların korunması öncelikle ailenin, daha sonra devletin görevi. Belki de önce devletin görevi, sonra ailenin görevi. Yani nesillere korumak, nesillere sahip çıkmak, onları eğitmek devletin asli görevlerinden birisi. Ama işte devlet bunu yapmıyorsa, daha doğrusu iktidar bunu yapmıyorsa bu da onun suçu. Ve onun suçunu eleştiren gazetecileri de suçlamak, eleştirmek, işte başınıza taş yağsın demek de yani artık ben verecek bir cevap bulamıyorum. Yani o kadar böyle garip mesajlar var ki ben yani bazılarını okurken acaba bana mı yazılmış diye hayret içerisinde okudum. Yani benim yaptığım açıklama, benim yaptığım yorum son derece net, eleştiri son derece net ama Hasan Yağal'a tek kelime söylemeden işte ben sırf hükümeti eleştirin diye işte beni kötülemek, işte başına taş yağsın demek, beddualar etmek, işte sizin inandığınız dinde, İslam'da, vicdanda neye sığıyor? Artık onu siz kendi kendinize hesaplaşın. Bence şöyle bir şey de yapabiliriz isterseniz. Gelin gidelim işte Müslümanın mezarının başına, işte beni eleştirenlerle orada bir araya gelelim. Orada aynı şeyi orada bana da anlatsınlar. Orada neden işte ben onları hükümeti, iktidarı, işte Diyanet eleştirdiğimi anlatayım. Neden işte baldız fetvasının rezalet bir şey olduğunu ve birçok işte aile içi ilişkiye, yasak ilişkiye kapı açtığını anlatayım. Onlar da beni Müslümanın mezarının başında eleştirsinler. Desinler ki sen işte Müslümanın ölümü farklı bir şey, iktidarı sorumlu tutamazsın, Diyaneti sorumlu tutamazsın diye. Gelin bir de bana orada anlatın isterseniz bunları. Evet, çok teşekkür ediyorum. Mesele gerçekten son derece uzun, son derece kritik, bıçak sırtı bir mesele. Ben de öğrendiğim şeyleri sizlere anlatmaya, tüm gelişmeleriyle aktarmaya çalıştım. Tekrardan söylüyorum, kırdığım, üzdüğüm insanlar varsa özür diliyorum. Tüm yörükleri suçlamıyorum. İşte yörüklük, Türkmenlik kültürünü yaşamaya çalışanları suçlamıyorum. Tabii ki çoğunluğu, belki de çoğunluğu güzel bir hayat yaşamaya devam ediyorlar. İşte o çadırlarda yaşamalarına rağmen işte farklı farklı çadırlar kurarak çocuklarını, işte kadınları ayrı ayrı yerlerde yatırmaya çalışan insanlar da oluyor olabilir. Dolayısıyla benim bu eleştirilerimin bir hedefi var ve o insanlar bu videoları dinlediği zaman bunu anlıyorlar. Yani bu videoları aslında onlar dinliyor ve alması gereken mesajı alıyorlar. Dolayısıyla ben geneli kastederek, yani bütün Yörükler, bütün Türkmenler, ondan sonra bütün Diyanet, bütün imamlar falan, ben böyle bir şey söylemiyorum. Onlar kendilerini biliyor. Dolayısıyla siz hiç tedirgin olmayın. Teşekkür ederim. Binlerce mesaj geldi, binlerce yorum geldi yaptığım videolara şu ana kadar, özellikle Müslüme ile ilgili yaptığım yorumlara. Dediğim gibi ben doğruları, vatandaşın yaşadığı şeyleri anlatmaya çalıştım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.